Zeynep'ciğim çok mutlu oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. İnşallah bekliyorum müjdeli haberlerini.
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla, burada benim bilmediğim bir şeyler dönmüyor değil mi?
Aa, nasıl bir şey?
Bak bir şey saklama benden ha. Sinan'ın bu kadına bir ilgisi falan yok değil mi?
Ay yok kız, deli misin? Öyle bir şey olsa ben kapımdan içeri sokar mıyım? Ya kızın zaten acısından gözü hiçbir şey görmüyor.
Belli mi olur abla? Yok vallahi benim gözüm tutmadı bu kadını. Sen bul bir yolunu sepetle bunu. Ben bir şeyler döndüğünü anlamıştım zaten. Buymuş demek ki derdi Sinan'ın, bu kadınmış.
Ya yok, günahını alıyorsun vallahi. Ha iki saat olmadı daha eve gireli.
İstemiyorum Münevver abla, istemiyorum ya. Sinan'la aynı çatı altında. Yok sen bul bir yolunu gönder.
Tamam, ben yarına kalmaz defterini dürerim. Sen yüreğini ferah tut.
Tamam ablacığım, ben güveniyorum sana. İyi. Haydi bay.
Bye.
Ya adam nasıl sarhoş sana anlatamam. Bir de kokuyor. Üf. Ya burnunun direği kırılır ya. Bu indi arabadan tabii ayakta zor duruyor filan. Birden döndü kaptı benim telsizi başladı üflemeye. Nasıl üflüyor ama? Ben çekiyorum adam çekiyor. Ben çekiyorum adam çekiyor. Neyse en sonunda kaptı telsizi elimden. Bak dedi gördün mü amirim dedi. Ekranı bile dedi kıpırdamadı dedi. İşte içmemişim dedi. Ben dedi yirmi yıldır dedi ağzıma tek damla koymadım dedi. Yemin ettim büyük yeminim var dedi. <laughs> Allah'ım ya.
E sen ne yaptın?
<laughs> Ne yapacağım? Trafiği çağırdım. Cezayı kestiler, bağladılar bir de arabasını gönderdiler. <laughs> İşte bak ya, ne güzel gülüyorsun ya. Şöyle hep gülsen gerçekten.
Oh Allah neşenizi artırsın.
Ne kadar zamandır böyle gülmüyorum hatırlamıyorum. Herhalde en son doğum günümde gülmüştüm. Asırlar kadar eski geliyor o mutlu günler.
Yine güleceksin. Sen hiç merak etme.
Kızımı bulmadan imkansız.
Yardımcı olacak adamın numarası bu.
Hah geldi.
Ne o gelen?
Şey, e, bir arkadaşımın adresini bulamıyordum. Onu göndermiş şey Vildan.
Ha.
Ya bak az kalsın unutuyordum söylemeyi. Sabah sen çıktıktan sonra Nil geldi. Kaç gündür telefonlarını açmıyormuşsun kızın. Evin yolunu da unuttu dedi.
O da kalkmış buraya mı gelmiş?
Ya hem de ne gelmek. Pastalar, hediyeler. Yani bir telefon aç da gönlünü alıver sevgilinin. Gencecik kız, kalbini kırma. Yani kız seni çok seviyor. Sen de onu seviyorsun. Yani bugünlerinizi heba etmeyin.
Abla her şey için çok sağ olun. Bana bu zor günümde destek oldunuz. Sığınacak bir çatı verdiniz. Çok sağ olun.
Bak kızım, ben bu oğlanı buralara getirinceye kadar gece demeden gündüz demeden çalıştım. Ana yok, baba yok başımızda. Çok şükür yeni yeni bir nefes aldık. Yani işinde de iyi, yakında terfi de edecek. Allah şu kızı çıkarttı karşımıza. Kız hem güzel, hem zengin, hem hanım hanım. Ee, bugün yarın da evlenecekler. İş oraya doğru gidiyor. Ama böyleleri burunlarından kıl aldırmaz. Yani tepesi bir atı verirse hepten yakıverirler gemileri.
Ay niye yaksın canım? Ne güzel evleneceklermiş işte.
Çok güzel olacak da sen ortalarda oldukça bu iş olmaz.
Aa niye? Benimle ne alakası var?
Bak ben sana şimdi açık konuşacağım. İkimiz de kadınız. Ben kardeşimin sana nasıl baktığını gördüm. Ama bil, yedirmem ben bu oğlanı sana. Sen ayağını denk al, çık git Sinan'ın hayatından. Git, kocana sahip çık. Benim kardeşimin de başını yakma. Artık bir gün yüzü görsün bu çocuk.
Yani benimle ne alakası var hiçbir şey anlamıyorum. Senin aklına ne garip şeyler geliyor böyle.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Artık gerisi sana kalmış.
Benim tanıdığım Sinan o kızla fazla yürütemez ama. Aman neyse bana ne ya.
Arkadaşım sen e, devlet tarafından görevlendirilmiş iyi bir şeycisin. Mesela gidiyorsun e, vatandaş için bir şey yapıyorsun. Ne yapıyorsun mesela? Hayır ulan öyle değil. İnsanın içine şey kafasında bir şey yapıyorsun. Nasıl insanın içine? Dur ben çözeceğim bu olayı bugün. Başına bir şey mi geldi bu bir yılda? Arkadaşım.
İçimde içim, içimde içim. Neyse abi. Tamam sakin şu miniyi göreyim, miniyi göreyim. Heh. Tamam minik. Aldın mı? Aldım hocam. Evet arkadaşım. Ee, bir eve gidiyorsun. Bir ev seçiyorsun kendine. Bir tane daha koltuk, bir tane sehpa getiriyorum. Böyle ev mi olur ya? Sen bir eve gidiyorsun. O evden içeriye gireceksin. O evdeki olayları tamam mı? Yardımcı olacaksın. Necisin? Bilmiyorum ben eve girip, çat kapı eve girip evdeki olayları nasıl ben kontrol edeyim?
Zeynep. Hadi kalk, kahvaltı hazır. Zeynep. Sen Zeynep'i gördün mü abla?
Yo, odasında yok mu?
Yok, toparlanmış çıkmış, bavulunu falan da almış gitmiş yani. Bak kıza yanlış bir şey söylemedin değil mi abla?
Ay yok canım, Allah Allah. Ya sen de gökten taş yağsa benden bileceksin ha. Ya o kocasını özlemiştir, ona dönmüştür. Ya boş ver, sana ne el alemin karısından kızından.
Allah kahretsin seni ya.
Sen biraz zor bulursun artık onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.